Allah göğü tutmasa yere düşerdi iddiası. Bu ayeti biliyor musunuz abi?
Evet.
Hac suresi altmış beş. Ben bu iddiaya birkaç bir şey daha ekledim. Onları da okuyorum. Evren neden bu kadar büyük? Tanrı bu kadar küçük bir dünya için bu kadar büyük evren neden yarattı? Bu atıl bir boşluk değil mi? Müslümanlar gereksiz, işlevsiz her şeye israf der. Bu atıl boşluk yaratmada israf değil mi? Kesmiyor bunların iddiaları. Ben böyle altlarına <laughs> bu iddialar başka yerde bölük pörçük vardı. Bunları biraz toparladım. Bir iddianın içerisinde hepsini çıkaralım dedik. Evet, ne diyorsunuz abi? Düşünceniz ne? Yani milyonlarca yıldız var.
Birinci iddia değil mi?
Şimdi Allah bunları tutmasa bunların hepsi böyle küçücük nokta kadar, mikrop kadar bir dünyanın üstüne düşecek. Hani göğü tutmasa yere düşerdi. Şimdi ateist diyor ki küçük bir evren olsaydı, küçük bir yaşam alanı olsaydı gene bu imtihan sahnesi olurdu. Gerek yok diyor yani. Milyonlarca ışık yılı git git bitmiyor. Sonu bucu ucu bucağı yok.
Birinci iddia göklerle ilgili değil mi?
Evet, Allah göğü tutmasa yere düşerdi iddiası.
Ne?
Ayet okuyayım. Hac suresi altmış beş. Görmedin mi ki Allah bütün yerdekileri sizin hizmetinize sundu. Yani size musahhar kıldı. Ve emriyle denizde seyreden giden gemileri. Zaten bu gemi iddiasının hemen altındaki iddiaydı. Gemileri de size musahhar kıldı. Göğü de izni olmaksızın yere düşmekten o tutuyor. Gerçekten Allah insanlara çok şefkatli, pek merhametlidir. Rauf ve rahimdir. Dünyayı düz, gökyüzünü de tavan zanneden onun yere düşmesinden endişe edebilir diyor iddia sahibi. Örneğin Güneşin, Merkür'ün, Venüs'ün, yıldızların, gökte olan her şeyin Allah'ın yasaları olmasa yere düşmesi, düşeceğini mümkün gören bir insanın ayette çelişki görmesi imkansızdır. Anlatabildim mi? Anladınız mı burayı? Kelimeler evrilip çevrilerek deve kuşu yumurtasına dönündürülüyor belki ama göğün yere düşmesi için neyi evirecekler meçhul. Ben bu dünyanın yuvarlaklığı iddiasında hiç deve kuşu ayetine girmedim. Naziyat otuzu hiç değinmedim bile. İhtiyaç yok çünkü. Bunu yazan Muhammed dünyayı göğün altında uçsuz bucaksız bir kara parçası olarak düşünmekteydi. Dünyanın da bir gezegen olduğunu, güneşin etrafında ve kendi etrafında döndüğünü, güneşin de bir yıldız olduğunu bilmiyordu. Sanıyorum ki üstte görülen o yıldızları, kandilleri, ayı ve güneşi Allah tutmasa yere düşecek. Öyle zannediyordu. Bugün bilmekteyiz ki dünya gökte bir nokta kadar küçük bile değil. O çok daha küçük. Göğün haritasında dünya yer bulamayacak kadar miniciktir. Buna karşın milyonlarca galaksi ve her bir galakside dünyadan elli kat, yüz kat daha büyük yıldızlar ve yine milyonlarca gezegen var.
Hiç bunların gökteki bir nokta kadar küçük dünyaya düşmesi düşünülebilir mi? Böyle bir mantıksızlığı, böyle bir bilim dışılığını, böyle yanlışı her şeyi bilen Tanrı yapmaz, ancak bilgisiz bir insan yapar diyor iddia sahibi. Haşa. Evet. İzahımız nedir? Allah'ın yeryüzündeki her şeyi size musahhar kıldığını görmedin mi? Ve gemiler denizde onun emriyle akıp gider. Ve Allah'ın izni olmadıkça yerin üzerinize düşmesin diye semayı o tutuyor. Size bir soru. Gemilerle gökyüzünün ne alakası var? Aynı cümlede geçmiş. Muhakkak ki Allah rauftur, rahimdir. Ayete dikkat edilirse önce her şeyi insanlara musahhar kılındığından bahsediyor ve buna iki örnek verir, verilir. Bunlardan bir tanesi geminin onun emri ile akıp gitmesi örneği. İkincisi ise semanın yani gökyüzünün, atmosferin tutulmasıdır. Kur'an'da Allah'ın emri ifadesi Şemsettin abinin dediği gibi Allah'ın kanunları, yasaları manasındadır. Yani yaratmadan en başta belirlediği tabiat kuralları, yasalarıdır. Bu yasalara bir örnek suyun kaldırma kuvveti, değil mi? Suyun kaldırma kuvveti Allah'ın bir emridir, yani yasasıdır. Su kendi yoğunluğundan daha az yoğunluğa sahip olan cisimleri yüzeyine doğru itme eğilimindedir. Gemiler böylece yüzer. Yoğunluk farkından ortaya çıkan itme kuvveti etkisiyle cisimler yüzmeye başlar. Atmosferde tam tersi bir durum var. Fark ettiniz mi? Yer çekiminin çekme kuvvetiyle sema gökyüzü yeryüzüne yakın tutulur. Hatta bazı gezegenlerde bu magma tabakasının olmaması, manyetik bir alanlarının olmamasından dolayı Mars'ta diyorlar herhalde, atmosferini tutamadığı ve atmosferin uzaya dağıldığından falan bahsediliyor. Yani o magma kuruduğu zaman, soğuduğu zaman artık bu mıknatıs özelliğini kaybetti mi? Dünyanın bir mıknatıs özelliği var da çekim kuvveti. Ay o yüzden dönüyor etrafımızda. Atmosferi de o tutuyor. Kur'an'da Allah'ın emri ifadesi bu şekilde e, sünnetullah bağlamında düşünmemiz lazım. Sebeb-i nüzulü düşünelim. İlk önce Kur'an'ın indiği dönemde bu insanlar bunu nasıl anladı? Allah'ın göğü, göğü tutmasından nasıl anladılar? Şimdi gökyüzü dediğin ne? Boşluk, hava. Bu hava bir adamın başına geçse ne olur? Saçma bir şey yani, bir zarar verir mi abi? Hava. Yani düşse ne olacak ki? Sebeb-i nüzuldeki adam bunu ne olarak anlıyor biliyor musun? Gökteki cisimler olarak anlıyor. Mesela meteorlar değil mi? Gök taşları. Yanarak görüyorlar, yanarak geliyor böyle. Ya bunlar bize niye zarar vermiyor acaba? Yanıyor yanıyor bir yere düşüyor, tamam. Çok büyük bir zararı olmuyor. Veya meteor yağmurlarına şahit oluyorlar geceleri. Kayan yıldızları görüyorlar. Ya bunlar bize niye zarar vermiyor? Veya bize niye etkilemiyor bu kadar? Bizi ne koruyor? Gibi bazı düşünceleri olmuş olabilir.
Kur'an-ı Kerim'de bu vakayı kullanarak Allah da işte onları Allah tutuyor şeklinde bir bu insanlara böyle bir şey sunuyor. Cevap sunuyor. Ben şöyle onu özetledim. Yani çekim kuvveti, merkez kaç ve savrulma, atmosferin oluşturduğu sürtme yasalarının tamamı Allah'ın izni ve emri kapsamındadır. Bir taşın atmosfere girdikten sonra yanarak küçük küçülmesi, yok olması Allah'ın emridir. Yani yasasıdır, sürtünme yasası. Misafirhane misafir için gerek uzayın genişliği çok önemli, çarpışma ihtimalini düşürmüştür. Uzayın genişliği çarpışma ihtimalini düşürmüştür. Gerek uzaya göre dünyanın küçüklüğü bu savunmayı arttırmış, dünyayı korunaklı bir mekan haline getirmiştir. Misafir için misafirhane hazırlanmıştır. Uzayın genişliği atalet ve israf değil, gerekli ve hikmetlidir. Eserin muazzamlığı müessirin kudretinin delilidir. Bir oda düşünün veya bir akvaryum. Akvaryumun içinde küçük yuvarlak uçuşan şeyler var, toplar var. Tamam mı abi? Bu akvaryumun içindeki uçuşan topların birbirine çarpma ihtimali nedir?
Yüksek.
Yüksektir. Akvaryumu bir oda yapın. Aynı topları koyun. Daha da büyütün. Aynı topları. E bunların birbirine çarpışıp, çarpışıp yok olması, kaos olmasının ihtimali ne kadar düşer değil mi? Kainat niye sürekli genişliyor? Niye galaksiler birbirinden sürekli uzaklaşıyor? Anlayabildiniz mi? Rabbimiz misafirhaneyi çok harika dizayn etmiş, korunaklı kılmış. Hiçbir şey atıl değil, hiçbir şey gereksiz değil. Sünnetullah gereği bu çekim ve itme kuvvetlerinin birbirlerinden minimum etkilenecekleri bir ortam hazırlamış. Yani Rabbimiz atmosferi tutuyor, kanunlarla, yer çekimiyle dağılmasını önlüyor. E, gemileri de suyun üzerinde yürütmesi de orada onun itme şeyi. Biri itme, biri çekme, ortada yaşanabilecek bir kuşak oluşturmuş dünyada.